Burada büyük olay kopacak gibi ya.
We're in position. I- I'm just trying to get a reading here. Hold on a second. I, I think I got it. Yes, it's in there with you. All right, I got a reading on you now.
I need more than that.
Right. R- right around there. You're going to have to be careful.
Aa, geldi. Tünelden geldi. Selamlar sevgili oyunsever dostlarım. Kaliteli filtresiz Türkçe oyun videolarının adresi Frenk Benjamin'in kanalında Alien Isolation serimize geri döndük. Diyeceksiniz ki Frenk abi, Frenk kardeşim, bu oyunu daha yeni bitirmedik mi? Bitirdik arkadaşlar. Son bölümümüzde kanalımızda yayınladık. Lakin oyunumuzda iki tane de D L C paketi var arkadaşlar. Crew Expendable ve The Last Survivor modları var. Bunları Fedai Mürettebat ve Son Kurtulan olarak translate etmiş Türkçe çevirisi. Ki mantıklı arkadaşlar. Bana kötü gelmedi açıkçası. Şimdi arkadaşlar öncelikle Fedai Mürettebat'ı oynayacağız. Sonrasında da Son Kurtulan ile oyunumuzu artık burada kapatacağız. Bu arada eğer Epic sayfasına bakarsanız oyunun başka D L C paketleri de var. Yalnız bunlar tamamen hayatta kalma moduna yönelik şeyler. Bir karakter seçip gemide belirli başlı görevler var. Bunları yapıyorsunuz ve hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Burada amaç ne kadar uzun süre hayatta kalacaksınız, oradaki görevleri ne kadar zamanda tamamlayacaksınız gibi şeyler. Yani hikayeye çok fazla arkadaşlar etkisi olmayan şeyler. Dolayısıyla Fedai Mürettebat'ta normal modda bir başlamak istiyorum ben. Burada istediğimiz karakteri seçebiliyor olacağız sevgili dostlar. Ama tabii karakterler arasında da gezeriz gösteririz.
Whatever it was, it was big and...
You sure took him into the air shaft?
Disappeared into one of the cooling ducts.
My question is, it's using the air ducts to move around.
You know, the primary air shaft may be to our advantage.
Bütün karakterler burada.
We can lead it through down to the main airlock.
Who gets to go into the vent?
Tabii ki de biz. Şimdi arkadaşlar e, buradaki olay U S S S Nostromo gemisindeki, yani Alien filminin birinci filmdeki olan olayları baz alacak. E, biz de tabii ki de Alien'la oynayabiliriz. Yalnız arkadaşlar karakter seçmek için hareket tuşlarıyla diğer karakterlere odaklanabiliriz. Yani isterseniz Parker'la da oynayabilirsiniz. Veya dilerseniz arkadaşlar Dallas'la da oynayabilirsiniz. Ama biz Ellen Ripley ile oynayacağız arkadaşlar. Onaylamak için E'ye basalım.
I'll do it.
Ripley, you lead it into the primary air shaft. We trap it on the lower deck. Then Ash opens the airlock. Lock down the maintenance hatches where Parker, Lambert, and me are tracking it on the way. Let's do it, people.
Çok yaşa tatlım. Bir de hapşırdı ama sen misin? Arkadaşlar tipler de gayet iyi yani. Filmdekine gayet uygun. Güzel. Bu neymiş? Ha, müzik çalıyor. Çalsın. Şimdi işaret fişeği bu bölümde artık lazım olabilir. Çünkü e, Airlock'a doğru Alien'ı çekmemiz lazım. Filmdeki gibi arkadaşlar. Filmde yapılanın bir benzerini yapacağız şimdi. Bu arada iki D L C paketini eğer ki çok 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 uzun sürmezse bölümler arkadaşlar ard arda ekleyebilme olasılığımız da var. Şimdi haritamıza bakalım. Şimdi ekipman toplayacağız. Öncelikle arka tarafa bir gidelim. Şimdi şu Dallas'ın buradan bir alev silahı alacağız. Selam Dallas'cığım. Evet, meşhur alev silahımızı aldık. sıfır sıfır B bir kapağını kapat. Şimdi arkadaşlar ee, burada bir şey yoksa eğer alabileceğimiz hızlıca gidelim. Burası Mother arkadaşlar, biliyorsunuz herhalde.
We got an unexpected wake-up call. Yellow light. I spoke to Mother, and she's picked up a distress call, a repeating acoustical beacon from a nearby planetoid. Doesn't sound like any radio signal I've heard. As the suits listening know, company rules say we check it out. Now I've got to go tell the crew. They already know something's up. Dallas out.
Arkadaşlar ee, şimdi farklı farklı noktalardan ilerliyorum ki etrafta böyle işaret fişeği vesaire malzeme bulalım. Çünkü alev püskürtenimiz yüz elli var. Dur abi ya, yaratık henüz burada değil. Ne yaptın? Bir bakalım buralarda bir şeyler var mı? Var tabii ki de. Bağlayıcı madde falan var. Şurada moloz varmış arkadaşlar. Sağlık kiti var. Sağlık kiti burada envanterimize arkadaşlar eklendi. Çok bir şeyimiz yok. üç tane işaret fişeği, iki tane alev silahımız var malum. Onun dışında çok bir şeyimiz yok. Şimdi şuraya bir gidelim.
The security system has shut a number of doors, so you'll need to gather equipment en route. Mother isn't really helping the situation, unfortunately.
Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bu Nostromo gemisinin başına bela alan bu Alien'ı elinde tutan bu android vatandaş. Her şey aslına bakarsanız büyük bir çoğunlukla her şey bu vatandaşın başının altından çıkıyor. Şimdi e, arkadaşlar film serisini izlemenizi şiddetle tavsiye ederim. Daha önce izlemediyseniz ki birçoğunuz izlemiştir zaten, bu külttür. Bilim kurgu severlerin hepsinin izlemesi gereken bir klasiktir. Şimdi arkadaşlar bu androidler değişik. Yani normalde insanlara e, itaat etmesi gerekirken e, fazlasıyla kendilerinin farkına varıp insanlara itaat etmek yerine onlara karşı çıkmaya başlıyorlar ve kendi kendilerine fikir üretip bunları uygulamaya başlıyorlar. Bu yaşayan organizma Alien'da bir şekilde etkileyici bulup ölmesini istemiyorlar. Yani
The security system has shut a number of doors, so you'll need to gather equipment en route.
bütün yavşaklık bunların başının altından çıkıyor diyebiliriz.
Mother isn't really helping the situation.
Kısacası arkadaşlar film birinci filmde bitebilecekken bunun yüzünden uzamış. <laughs>
The Nostromo has landed on the surface of the planetoid the acoustical beacon is transmitting from. Dallas, Kane, and Lambert are making preparations to approach the beacon on foot. Surface structure is basalt, with traces of rhyolite and probable lava overlays. Atmosphere, inert nitrogen, a little oxygen, and high levels of free C O two. Pressure reads at ten to the fourth dynes per centimeter. Quite the storm raging out there.
Arkadaşlar iki yüz alev püskürten mermimiz var. yirmi değil. Yazı kara-, seçilen yazı karakterinden kaynaklı olarak bu böyle.
The security system has shut a
Tamam abici, aynı şeyi söylemene gerek yok. Şimdi hiper uyku, uyku kabinlerinden geldik. B güvertesinden buradan aşağıya ineceğiz.
number of doors, so you'll need to gather equipment en route.
Üstümüzden kapatacak muhtemelen arkadaşlar.
Mother isn't really helping the situation, unfortunately.
Çünkü buradan yukarı gitmesini istemiyoruz.
Sure.
Yaratığı alt güverteye şu anda kilitlemişler. Şimdi artık yaratıkla beraberiz. Anlamadın abi, anlamadın. Git buradan. Umarım anlamamıştır.
Tamam şimdi arkadaşlar şuradaki şeyi kapatacağız.
Jesus, you took your time. Shut off my side of the system. I'm a sitting duck here.
You're safe now, Lambert. Just sit tight.
Lambert'cığım, bütün sorumluluğu alan benim.
It'll be over soon.
En çok ağlayan da sizsiniz ha. Şimdi arkadaşlar gideceğimiz yönden geri dönmek lazım. Çünkü direkt olarak karşıya gideceğiz. Şimdi Allah'ım o da gideceğimiz yere gidiyor anasını satayım. Tamam şu sunucu odasından geçeceğiz. Bu zaten buraya gelmiş. Biraz fazla kaşındık galiba. <laughs> Bir dakika abi dur. Yanlış bir şey yapmak istemiyorum. Ee, bu taraftaki kapı ile işimiz olmaması lazım. Evet. Burayla.
Damn, this plan is crazy.
Tamam tamam dur.
Some kind of suicide.
Lan.
It's the only plan we've got, Parker. If you've got a better one, I'd love to hear it.
Ulan bu ne? Her şey, her yer bomboş.
Yeah, yeah.
Herif benim özellikle canımı okusun diye mi bu kadar boş bıraktınız buraları? Püskürtücü müskürtücü. Alev silahının mermisinden koyar insan. Gaz koyar gaz. Allah'ın cezaları. Fakir misiniz nesiniz? Uzayın ortasında iki bin elli yılında. iki bin ellinin milenyumunda.
Şimdi gideceğimiz yeri bir tayin edelim arkadaşlar. Eminim ki anasının gözündedir. İniş kepçesi peronuna git. Sunucu odasından yine geçmemiz lazım kısacası. Peki. Bu odaya girmiyor ilginç bir şekilde. Tamam, sunucu odasından şimdi sağa döneceğiz. O da gideceğimiz yere gidiyor anasını satayım.
Well, the thing on Kane's face, Ash cut it. Guess what came out? Acid blood. Oh, shit. Burned a hole through three decks. Wrecked my good pen. Dallas said to check it didn't hit anything vital, but I couldn't find any real damage.
Yavaş yavaş gidelim.
Gonna need one hell of a big
Gazlanmaya gerek yok. Şimdi arkadaşlar şurada kapatmamız gereken bir kapak daha var.
And I know who the hell has to do it.
Ee, bizi koridorun şeyini hemen çıkartabilecek şurası var.
We should never have landed on this damn ball. Me and Parker Told him that.
Ee, buradan sol.
Brett, over out.
Koridordan da. Evet, şöyle yapacağız. Tamam, Dallas da burada.
By right, it should be in there.
It was my choice, Dallas.
Good to see you too bro.
Let's get this done. I'm through to the aft decks.
Right. Find the primary air shaft system and lead the creature down to the deck below. I can connect to the airlock systems from my terminal.
Şimdi kapının dışında geze dursun. Birincil hava bacasına doğru yönlendirelim. Şimdi koridordan direkt dümdüz gideceğiz arkadaşlar. Bir şekilde ne hikmetse bilmiyorum. Görev alanına girmiyor. Ne şimdi buraya mı gireceğiz?
I'm at the primary shaft. Wish me luck.
Burada büyük olay kopacak gibi ya.
We're in position. I- I'm just trying to get a reading here. Hold on a second. I, I think I got it. Yes, it's in there with you. All right, I got a reading on you now.
I need more than that.
Right. R- right around there. You're going to have to be careful.
Aa, geldi. Tünelden geldi.
You're, you're doing good. Just keep going.
Nereye gidiyorsun ablacığım ya? <laughs> Ağzımızın içine giriyordu az kalsan.
Straight on. Left. Go, go, go right.
Hadi abi karar ver.
Right.
Geldik. Şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika. İlla dolandıracak mısın beni? Burada bir şeyler olabilir. Abi Allah rızası için bir şey ver artık ya. Oğlum bu ne, her yer bomboş. Böyle challenge mı olur? Adam gözümüzün içine baka baka öldürecek bizi, delişe, deşecek bizi. Kayıt da yok, mayıt da yok, anasını satayım, buraya kadar geldik. Vallahi işkence. Yalnız ilk defa Alien'a bir tünelde bu kadar hani birebir karşıya geldik. Ee, ana oyunda da bir kere başımıza gelmişti arkadaşlar. Biz tünele girerken o çıkıyordu filan.
Ash, I've connected you to the airlock systems. Look, it's here, okay? It's up to you now.
I'd find somewhere to hide. The outer airlock will take a while to open. This is Ash, science officer of the Nostromo. This is an official record in the ship's log of my actions today. A member of the crew was compromised by an unknown creature. I made the decision to allow her back on board without following established quarantine procedure. Looking at the bigger picture, I feel comfortable with this decision. It was a risk I was willing to take, and I will abide by whatever the company decides upon my return.
Tamam, şu kapıyı açamaz şu anda.
Airlock is primed. Wait for it to enter the outer airlock chamber and be ready to close it in.
Al siktir. Abi yapma gözünü seveyim. Bu, bu şaka mı bu ya? Şimdi abi nereye gideceğiz? Ee, sol düz düz. Git artık.
Gitmiyor.
Something strange happening here.
Buraya sokmamız lazım. Anladım. Ne yapacağımızı çok iyi anladım. Şuraya geçecek arkadaşlar. Aynı filmdeki gibi. Yanlış hatırlamıyorsam. Hayır. Hayır. Hayır.
It's moving in the right direction.
Bir dakika, şimdi şey yapacağız. Plan yapacağız. Bir dakika. İşaret fişi atacağım arkadaşlar. Başka türlü olmayacak. Bir tur daha gitsin. Nefesimizi biraz daha tutacağız ve oraya işaret fişeği açıp atıp onun oraya dikkatini çekeceğiz. Bu kadar gerilim yeter artık. Hadi kardeşim hadi.
It's here. I've got it.
Heh, bok yakaladım.
I've got it.
<laughs> Ya ya ya.
Ulan şerefsiz.
Must have been a glitch in the system. Nothing we can do.
Eminim sistemde sorun vardır seni gidi yavşak.
Bring back life form. Priority one. All other priorities rescinded.
Şu anda açıklıyor arkadaşlar aslında.
You still don't understand what you're dealing with, do you? Perfect organism. Its structural perfection is matched only by its hostility. I admire its purity. A survivor, unclouded by conscience, remorse, or delusions of morality. Last word. I can't lie to you about your chances, but you have my sympathies.
Evet sevgili dostlar, sanıyorum ki devam etmeyecekse bu noktadan itibaren. Evet arkadaşlar. Birinci D L C paketimizi bu şekilde sonlandırmış bulunuyoruz sevgili dostlar. Şöyle gösterecek olursanız Fedai Mürettebat olarak Ellen Ripley'i oynadık. Ve aşağılık Android'in az kalsın tuzağına düşüyorduk. Aslında size içeride de bahsetmiş olduğum gibi amaç onu öldürmek değil arkadaşlar. Hiçbir zaman öyle olmadı. Fakat bizi maskelemek, kendi daha doğrusu niyetini maskelemek için bizi de kullanmış oldu. Arkadaşlar şimdi son kurtulan Last Survivor diye bir tane daha var. Last Survivor'da da yine Ellen Ripley'i kontrol edeceğiz ve artık gemiyi havaya uçurma muhabbeti olacak. Lakin arkadaşlar son kurtulan D L C'sini bir başka bölüme saklayacağım. D L C'leri iki bölüm olarak oynamış olacağız yani. Dolayısıyla Alien serimizin son bölümü olacak olan Last Survivor son kurtulan D L C bölümü için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, oyunda kalın ve hoşça kalın. Bay bay.